Oyundan cross değiştiriyor. Değiştiremiyorduk değil mi?
Değişiyor değişiyor.
Nereden bulamıyorum.
Ayarlara gir. Nişangah ayarları var.
Organ yok bende.
Nasıl yok? Ayarlar.
Cross.
Oyun. Nişangah.
İlkel bir şey çekiyor muyduk?
Armor al.
Lan Valorant'taki gibi zıplamıyor ya, deli olacağım şimdi.
Short da var. Helal.
Oğlum,
Oynuyoruz bu oyunu. Başkanım izliyor musun?
Oğlum Valorant'taki gibi zıplamıyor adam, deli olacağım şimdi.
Ama geç geliyor.
A K çekiyordum ikinci elde.
Yok. Ee, Mac'ten al Mac'ten. Mükemmel.
Bunu geri satamıyorum değil mi?
Hı.
<laughs> Neyse vururuz ya.
Bunlar kötü zaten ya. Nerede ki bu? Arkadan gelecek sen. Gel tarafta.
Dörde basıp bomba kurmaya çalıştım az önce ya.
Oğlum bu kadar da alışmayın Valorant'a lan.
Oğlum dur, kafam karıştı şu an. Bomba alayım bir tane. Flash aldım, bomba aldım.
Allah. Ya aslında oynayacaksak e, şey Face, Face'te kasabilirdik ya.
Flash aldım. Aman.
Flash attım bekle.
Nerede?
Pit pit. Vurdu beni. elli üç vurdum. Headshot demiş. Helal helal çok iyi. İstiyorsan cross ayarlayamadıysan benimkini kullan şimdilik.
Adam nasıl yapacağım? Yok şey ya, sadece ortası şey, birleşmiş, bir tık daha açık diye benimki.
Ha.
Sıkıntı yok yani. Solda side'da. Bunun arkasında. Nasıl kullanıyorum seninkini?
Benim taba, taba tıkla.
Seninki güzelmiş. Hı hı.
Benim crosshair'ı seçiyorsun oradan. Benim üstüme tıklayınca en aşağıda nişangah kopyala var.
Evet. Hı.
Vurdu beni ya. Vurursun onu. Solda arç, arça geçti. Çok iyi. Bombayı al da.
Ananı gelmiş.
Bir şey olmaz. Zaten şu an aldık zaten oyunu ya. Duo da yoldaş da şey değil, zor değil adamlar ya.
Allah. C dört'tan da gelmiş bir tek.
Vurdular beni. Ben evden oynayacağım. Sen buradan oyala, short'tan oyna da.
Tamam.
Long'daki hep açılıyor.
Yaktılar önümü, gidemiyorum.
Tamam gitme zaten. Ses yap ama. Ateş falan. Biri pitte.
Evet. altmış altı vurdum uzaktakine. Lan indi adam.
La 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 la.
<laughs>
Of, Allah'tan vurdum.
Sen diğerini ne ara vurdun lan?
Diğerini yuk yukarıdayken vurdum daha iyi. Evdeyken.
Bir Deagle oynayayım bak.
Gibi.
Ha, tamam.
Attım attım. Oo güzel. Beğendim lan. İyi taktikmiş.
Hı?
İyi molotofmuş.
Ben demin de aynısını aldım.
Flash attım, flash attım.
Allah. Allah. Diğeri vurdu herhalde ben aynen.
Adama bak ya.
Ulan. Of. Neyse. Beşel çok iyi burada. Ben long'a bakacağım.
Hadi bakayım.
Sen pite geç, tamam mı? Ben kütüphaneden tutacağım.
Tamam. Pit alt taraf mı, evin altı mı?
Pit ya o short'a baktığın yer var ya. Kumdan.
Ha, şu sol taraf.
Aynen sol.
All right, gentlemen, this is it.
Ben de short'a bakıyorum.
Ben nereye bakacağım?
Hem short'a bak hem palace'a bak. Long'a hiç gösterme. Long'a. Long geliyorlar. İkisi de long geliyor.
Vurdum galiba lan. Ah. Palas palas.
Başkanım izle de bunlar bak. Taktik, bunları öğren.
<clears throat> Deagle oynayacağım.
Bak bu taktiği de öğren başkanım. C T taktiklerim güzeldir ha.
Move it. Grenade out.
Bir tane var burada.
Throwing a grenade. Throwing fire.
İkisi de burada.
Arkana flash attım. Patlayınca göster. elli vurdum birine site'dekine.
Lan hiç vuramadım ya. Sıfır vurmuşum adamı.
Olsun. Şimdi
Side'ın içinden tutacağım bak.
tamam.
Let's go earn our pay.
Ben de balkondan tutacağım.
Long var bir tane. Yürüyor, geliyor, geldi. Helal. Burada diğeri de.
Bekle, flash atıyorum.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Lan hiç vuramıyorum lan. on dört vurmuşum lan. O silahla on dört mü vurulur? <clears throat> üç adam vurdum kaldı.
Incendiary.
Helal.
Attım.
Tamam.
Gel iki pit yapalım. İkimiz de pite geçelim.
Push, push, push.
Göremiyorum.
Göstermene gerek yok.
Grenade.
Flash atıyorum bak.
Deploying flashbang.
Throwing fire.
Sola geçmiş olabilir, emin değilim.
Grenade out.
Sağda.
Throwing fire.
Neden vurdu lan beni?
Of, vuramadım ya.
O, <clears throat> beş vurmuşum adama.
Pek yok alalım bu elde.
Tamam.
Palas'a çıkacağım ben. Sen de site'da bekle.
Tamam.
This day right here is where we end this.
Gördü beni.
Long da var. Fight'tayım ha, long'a bakma. Yakaladım.
Biri long'da, biri Carpet'ta. Kütüphane.
Öldüm ben.
Artık headshot attım da.
Ben vuramıyorum.
We are Oscar Mike.
Long'a bak sen de.
Ah. Çok kötü yerden bakıyorum ya.
Hold this position. Grenade.
Bir tane mi var?
Hmm, bir tane gördüm.
Öteki Palas'ta muhtemelen. Tamam bekle, gösterme. Ah. Buradan geçeceksin sen. Lan mouse dönmüyor. Mouse dönmedi. Buradan değil de buradan da.
Deploying flashbang. Flashbang.
Ah, ses çıkmaya değdi.
O nasıl duymamış lan seni?
Avella.
<laughs> Nasıl yaktı lan adam demin önümüzü? Şuradan atsam gider mi?
Get ready. This is a free fire zone. Incendiary out.
Ya adamın aklını aldılar böyle.
Throwing flashbang.
Long'da.
Go, go, go.
Bakayım üç adam vurdum herhalde.
Solid work, boys.
Yaz ya, easy yaz. Kolaydı. Ay başkanım. Ay.
Ne oldu lan?
İzle izle.
İzledim şu an.
Ne oldu?
Lobiye dönünce göreceksiniz.
Ha, bir şey mi oldu?
Bir şey oldu. Fena bir şey oldu.
<chuckles>
O ne la? <laughs> Ha,
Dünya seçkin.
Hı?
İlk yayınımda global oldum arkadaşlar.
<chuckles>
Ne buldum?